Adana'nın serin rüzgarlarıyla kucaklaşan Kızıldağ Yaylası, çevresindeki büyüleyici dağ manzaraları ve göz alıcı doğal güzellikleriyle yaz aylarında serinlemek ve doğayla baş başa kalmak isteyenler için adeta bir cennet sunuyor. Akdeniz bölgesinin kalbinde yer alan bu eşsiz yayla, yüksek rakımı sayesinde yazın kavurucu sıcaklarından kaçmak isteyenlere serin bir sığınak sağlıyor. Çevresini saran dağlar ve yemyeşil doğası, ziyaretçilerine huzur dolu anlar vaat ediyor. Tarihi boyunca yazlık bir yerleşke olarak kullanılan Kızıldağ Yaylası, aynı zamanda kültürel etkinlikleriyle de dikkat çekiyor. Her yıl düzenlenen Kızıldağ Karakucak Güreşleri, bölgenin geleneksel mirasını yaşatırken ziyaretçilere unutulmaz bir deneyim sunuyor. Doğal manzaralar eşliğinde yürüyüş yapabilir, serin iklimin tadını çıkarabilir ve yerel şenliklere katılarak kültürel zenginlikleri keşfedebilirsiniz. Kızıldağ Yaylası, doğanın ve kültürün iç içe geçtiği bu özel mekanda huzur dolu bir kaçamak arayanları bekliyor.